Eti maden işçileri eylem yaptı. Kütahya'nın Hisarcık ilçesinde Etibor'a ait maden sahasında özel şirkette çalışan işçiler haksız işten çıkarmaların yapıldığı iddiasıyla eylem yaptı. Özel bir firmada çalışan işçiler son günlerde tazminatların ödenmeden işten çıkarıldıkları ve kanun dışı çalıştırmaları gerekçesiyle basın açıklamasında bulundu. İşçileri temsilen açıklama yapan Mehmet Altın, açık ocak çalışanları olarak dekapaj şantiyesinde şoför, operatör ve maden işçisi olarak çalışmaktayız. Burası maden sahası olmasına rağmen yapım işini inşaat yapım işi olarak göstermekteler. Gerçek maden işçisi olarak bu durum çalışanlar arasında haksız kazanca sebep olmaktadır. Aynı işi yaptığımız diğer arkadaşlarımızla aynı hakları almak istiyoruz. Tek geçim kaynağımız bu maden sahasıdır. Başka bir işimiz yoktur. Ayrıca son günlerde bizleri sebep göstermeden ve tazminatlarımızı ödemeden işten çıkartıyorlar. Bu iş yerinde 200 civarında arkadaşımız çalışmaktadır. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza, Çalışma Bakanımıza ve Etibor Genel Müdürlüğü'ne sesleniyoruz. Lütfen sesimizi yetkililer duysun. Ekmeğimizin peşindeyiz, işsiz kalmak istemiyoruz dedi.
Hisarcık Eti Maden açık çalışanları olarak Hisarcık dekapaj işinde çalışmaktayız. Ve burada maden üstü açmaktayız. Ama burası ihalelerde inşaat yapım işi olarak geçmektedir. Dekapaj işi olarak sadece burası vardır. Diğer Eti Maden'in aynı yerde bulunduğumuz işler hizmet alım işi olarak geçmektedir. Ve buradaki çalışan arkadaşlar aldığı hakları alamamaktayız. Biz çalışanlar olarak onların aldığı hakları almak istiyoruz. Tek geçim kaynağımız bu Hisarcık Eti Maden sahasıdır. Başka da işimiz yoktur. Bu çalıştığımız iş yerinde sebepsiz yere çıkışlar yaşamaktayız. Burada yaklaşık 180-200 kişi arkadaşımız çalışmaktadır. Ve buradan Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Çalışma Bakanlığımıza, Etibor Genel Müdürlüğü'ne bizlerin sesini duysunlar. Lütfen sesimizi yetkililer duysun. Biz ekmeğimizin peşindeyiz. İşsiz kalmak istemiyoruz. Şu gelen kış günü. Yani başka çalışacak yerimiz yok. Sadece Eti Maden sahası var. Bunları bilsin istiyoruz. Yani sesimizi duyun yetkililer. Yani bu kadar arkadaş gereğinin yapılmasını arz ediyoruz. Bu kadar arkadaşın işsiz kalmasını istemiyoruz. Saygılarımızla.